Ateş'in en iyi bildiği şey kendine zarar vermek.
Anlamam nedenini, üzmüşler bebeğimi ya.
Leyla. Aşık olduğunu, bir şeyler hissettiğini anladığı anda korktu.
Tam yüzüne dalmışken çizmişken
Nereye kadar böyle yürüyeceksin? Korktuğu için de kartlarını açık ve dürüst bir şekilde oynamak yerine saldırıya geçti. Leyla ve kendisini zorlayarak aşklarını sınıyor. Ama sonunda ne olacak biliyor musun?
Şehrin başından
Siz kimsiniz? Ben...
iyice ya.
Ya Çok Seversen yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.
Mutluluktan haber der dilek taşı.